Merhaba, ben Serdar Ayırtman. UTİKAD Yönetim Kurulu üyesiyim ve E-Ticaret, İnovasyon ve Dijitalleşme Odak Grubu Başkanıyım. Odak grubumuz daha önceki yönetim kurulunda Sayın Nil Tunaşar Hanım'ın girişimleriyle kurulmuş bir odak grubu. Dünyada sektörümüzde dijitalleşmenin, inovasyonun ve e-ticaretin artan önemine binaen sektörümüzün önünü açacak, hatta ülkemizin global dünyaya daha fazla entegrasyonunu sağlayacak çalışmalarımıza devam ediyoruz. Türkiye Dijital Lojistik Platformu ile ilgili çok ciddi bir çalışma yapmaktayız. Buradaki amaç Türkiye'nin lojistik sektöründe faaliyet gösteren bütün oyuncuların bir üst platformda, dijital ortamda bütün veri akışlarını, bilgi akışlarını ve onay mekanizmalarının yapılacağı bir dijital platform oluşturmak. Ve bunun neticesinde maliyet, hız ve güvenilirlik konusunda çok ciddi kazanımlar sağlayacağız. Bu projeyi yaparken konusunda uzman, dünyanın lider danışman firmalarından bir tanesiyle anlaştık ve bir çalıştay düzenledik. Bu çalıştaydaki amacımız özel sektörde faaliyet gösteren bütün paydaşları bir araya getirmek ve onlardan da konuyla ilgili düşüncelerini almaktı. Bu konuda bir rapor hazırladık ve bu çalıştay neticesinde aldığımız geri bildirimleri rapora ilave ettik. Ve amacımız bu raporu kamu idaresine sunmak. Hala hazırda şu anda üzerinde çalıştığımız diğer bir konu yine bu başlık altında Proof of Concept dediğimiz bu yaratacağımız, dizayn ettiğimiz bu sistemin nasıl çalıştığını anlattığımız bir toplantı yapacağız. İkinci başlık sizle paylaşmak istediğim hazırladığımız bir rapor. Nedir bu rapor? B2C e-ticaret sektörünün gelişimi ve buradaki önerilerimiz. Bu rapor esasında 2019 senesinde e-ticaretle ilgili yapılan diğer başka bir raporun devamı niteliğinde. Buradaki amaç bu servisi sağlayan firmaların Türkiye'deki bütün ihracatçılara, potansiyel ihracatçılara sadece ana metropollerde değil ama Türkiye'nin bütün satında Edirne'den Kars'a kadar ulaşmalarını sağlamak, rekabet ortamının oluşmasını sağlamak ve e-ticaretin önündeki engellerin kaldırılmasıyla ilgili somut tavsiyeler yapabilmekti. Bu rapor hazırlandı ve dağıtıldı. Kamuyla paylaşıldı ve sektörümüzdeki bütün oyuncularla paylaşıldı. Amacımız dediğim gibi bu raporla firmalara somut öneriler getirmek ve sektörün bu konuda daha volümünü arttırmak ve daha gelişimini sağlamak. Geçen seçim döneminde lansmanı yapılan UTİKAD mobil uygulaması. Bu uygulamanın daha interaktif olabilmesi için bazı fonksiyonlar ilave ettik.
Bu konuda da son aşamaya geldik. Buradaki amacımız üyelerle derneğimizin arasındaki tüm veri alışverişinin, tüm iletişimin UTİKAD uygulaması üzerinden yapılmasını sağlamak. Son olarak sizlerle paylaşmak istediğim konu sektörümüzün kullandığı çeşitli yazılımlar, çeşitli dijital ürünler var halihazırda. Buradaki amacımız dernek olarak bu ürünleri sağlayan firmalarla bir toplu alım yaparcasına görüşmek, dernek üyelerimizin bu tip ürünlerden daha ehven maliyetlerle ve daha iyi koşullara erişimini sağlamak. O çalışmalarımız da sürüyor. Bu anlaşmalar tamamlandıkça duyurularımızda bunları sizlerle zaten paylaşıyor olacağız. Teşekkür ediyorum.